Çiftlik Sevdam kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Efendim ben Sevda kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün size dünyalar tatlısı bir kız tanıtacağım. Ee, onu konuk olarak alıyorum. Anca sıra gelebildi kendisine. Ne kadar tanıyorsunuz ya da ne kadar tanımıyorsunuz bilmiyorum. Açıkçası ben daha işte daha e, geçen sene falan da tanıştığımda çok ama çok sevdim kendisini. Yine kendi ağzından kendisini dinleyeceğiz elbette. Ee, ama onun öncesinde bir şey söylemek istiyorum sizlere. Ee, ben araştırdım ama kızımızın e, adı Nemesia. Fakat Nemesia'nın e, Türkiye'de kullanılış ismini, kullanıldığı adı bilmiyorum. Bildiğiniz gibi yörelerimize göre de bu çiçeklerin isimleri hep değişiklikler gösteriyor. Eğer bir bilginiz varsa aşağıda yorumlara bana bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben de böylelikle bir şey öğrenmiş olurum. Bundan da çok büyük mutluluk duyarım. Evet, şimdi de lafı uzatmayalım. Hemen sözü kendisine bırakmak istiyorum. Ama ne zaman? Az sonra.
Merhaba dostum, ben Nemesia çiçeğiyim. Sevda'nın bu haftaki konuğu benim ve sizlere bakım önerilerimi anlatmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Hazırsak başlayalım. Ana vatanım Güney Afrika ve elliden fazla türüm var benim. Bazı türlerim çok yıllıkken bazılarımsa mevsimlik kızlardır. Rengarenk çiçeklerimle göz alıcı bir güzelliğim var. Çiçeklerimin şeklini minyatür aslan ağzına benzetebilirsiniz. Birazcık orkidelere de benziyorum ve eğer bulunduğum bölgede ısı ılımansa ilkbahardan sonbahara kadar bol bol çiçekleniyorum. Toprak isteğim bahçe toprağına karıştırılmış torf ve perlit olursa hem drenaj sağlamış olursunuz hem de toprağım zenginleşmiş olur. Hafif asidik toprakları severim. Özellikle humus bakımından zengin topraklar benim için idealdir. Genelde tohumdan yetiştirilmem son derece kolaydır. Tohumları ekmek için ilkbahar ayları ya da son don tehlikesi ortadan kalktığı dönemi tercih etmelisiniz. Tohumlarımın çimlenmesi beş on gün civarında sürüyor ve üç beş yaprağım olduğunda artık beni yaşayacağım yere dikebilirsiniz anlamına geliyor. Teras, balkon, asma saksılar, dekoratif saksılarda çok güzel görünüyorum, aklınızda bulunsun. Işık isteğime gelince güneş ışığı bizler için çok çok önemlidir. Dolayısıyla bol güneş ışığı alan bir yerde yetiştirilmeliyiz. Ama Ege ve Akdeniz bölgesinde yakıcı öğle güneşi almayacağım bir yerde olmalıyım.
Sulanmam konusunda ise düzenli sulanmayı severim. Toprağımın tümünün kurumasına izin vermeyin ama su birikmesine yol açacak kadar da çok sulamayın lütfen. Yani toprağım ıslak değil, nemli olmalı her zaman. Çiçeklenme döneminde solmuş olan çiçeklerimi çimdiklerseniz yeni çiçeklenmeye teşvik etmiş olursunuz beni. Ayrıca bu şekilde sık sık budanacak olursam daha kompakt ve dolgun bir görüntü elde edebilirsiniz. Gübrelenme isteğime gelelim. Çiçeklenme dönemimde dengeli bir çiçek gübresini tarif edilen ölçünün yarısını yaparak altı sekiz haftada bir verebilirsiniz bana. Ama kış aylarında sakın gübre vermeyin. Zararlılarla öyle başım çok belada değildir ama külleme hastalığı ve kök çürüğü beni öldürebiliyor. Bu nedenle bol güneş ışığı ve hava sirkülasyonu olan bir yerde yaşarsam bu sorunlarla karşılaşmamış olursunuz. İnsanlar, kediler, köpekler ve çocuklar için toksik bir bitki değilim ama yine de yenmemeliyim. Doğru bakım sağlandığında oldukça dayanıklı ve çekici bir bitkiyim ben. Mükemmel çiçeklerimden bahsetmiyorum bile. Biz nemesia bitkileri orkidelere benzeyen çok çeşitli çiçek renklerinde ve pek çok farklı çeşitlere sahibiz. Şimdi de hangi bitkilerle birlikte yaşayabilirim size tek tek sayayım efendim. Aslan ağzı, lobelyalar, hercai, menekşe, nergisler, ortanca, laleler, verbenalarla birlikte çok mutlu, mesut yaşayabiliyoruz efendim. Birkaç tane nemesia bitkisi dikecekseniz aramızda yirmi otuz santimlik bir boşluk bırakmayı unutmayın lütfen. Bu arada şu önemli bilgiyi de paylaşmam gerekiyor. Beni kendiniz yetiştirmeyip dışarıdan satın alacak olursanız ekim stresini azaltmak için çok sayıda tomurcuklu ancak yalnızca birkaç açık çiçekli olanlar arasından seçin lütfen. Beni satın aldıktan sonra toprağa geçirecekseniz eğer köklerimi mümkün olduğu kadar az rahatsız edin ve sonra toprağı derinlemesine sulayın.
Yakıcı öğle güneşinden ve gölgelik alanlardan uzak tutmanız bol bol çiçeklenmem için çok önemli. İlk çiçeklenmemden sonra beni biraz budayacak olursanız da ikinci bir çiçeklenmeyi garanti etmiş sayabilirsiniz. Efendim, bu hafta bendeniz Nemesia konuktu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz varsa aşağı yazarsanız Sevda'nın seve seve cevaplayacağından eminim. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve yeşil kalmayı unutmayın.
Artık orkideye mi benziyor dersiniz, aslan ağzına mı benziyor dersiniz bilemiyorum ama o kadar güzel renklerle öyle bir güzel gökkuşağılık sunuyor ki bizlerin hayatına. E, hepimizi son derece mutlu ediyor. Böyle o rengarenk çiçekleriyle minnok minnok pıtır pıtır o çiçeklerin her birisi ve şahane bir bitki kendisi. Çok teşekkür ediyorum verdiği bilgiler için. Efendim önümüzdeki hafta yine sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle, elbette ki sağlığım el verirse sizleri de burada yine kanalımda görmekten büyük bir mutluluk duyacağım. Önümüzdeki hafta görüşene kadar şimdilik yeşil kalmayı unutmayın.